Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda günün ikinci videosu bu arada. Günün ilk videosunu e, kanalda bulabilirsiniz. Hatta şu an kartlar bölümünden o videoyu bile bulabilirsiniz. Bugün sizlere günün ikinci videosunda peki ne göstereceğim? Oyuna yeni gelen bölümü göstereceğim. Retro etkinlik tarzı bir oyun geldi biliyorsunuz. Mini Games şu an bizim oyunda ve orada yapmanız gereken, kesinlikle almanız gereken ödülleri teker teker sizlere göstermek istiyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Ben artık sözü çok fazla uzatmadan hemen aktiviteler bölümüne geçmek istiyorum. Çünkü dün aslında etkinlikler yenilenir, yenilenmez biz bu etkinliği, bu mini games'i bekliyorduk ama gelmedi. Bugün güncelleme sonrası gelmiş tabii ki. Hemen baktığımızda evet, üç gün sonra arcade bölümü bitiyor ve aktiviteler bölümünden bu bölümü bulabilirsiniz. Yani mini games'i bulabilirsiniz. Yapmanız gereken gerçekten çok kolay. Bitiş üç gün sonra. üç gün boyunca sizler burada şu an aşağıya baktığımızda kazanabileceğin arcade biletlerinin üst sınırına ulaştın diyor. Yani burada üç Division Rivals maç sonrası fark etmez. Karşı atak maçı olur, tek tek maçı olur, teknik direktör maçı olur. Hiç fark etmez. Dilediğiniz üç tane maçı tamamladıktan sonra bu bölümde, arcade bölümünde oynamanız için gerekli olan işte bir tane fişi alacaktınız. Ben e, deminden beri maçları falan oynadım. on tane fiş biriktirdim ve artık kazanabileceğim arcade biletlerinin üst sınırına ulaştım diyor. O yüzden yani bugün fark etmez artık yani üç tane değil yirmi tane bile Division Rivals maçı oynasam buradan e, fiş alamayacağım. O yüzden fişleri biriktirdikten sonra yani sınırsız bir ödül falan yok bu arada. üç on tane fiş alabilirsiniz günlük. Bilmiyorum yarın tekrardan bu yenilenir mi? Yani kısaca arcade bölümünde harcayabileceğiniz on tane fiş alabilirsiniz. Division Rivals maçlarını oynamayı lütfen unutmayalım. Ben şimdi sizlerle bu bölümde sadece aynı ödüller yok. Onları göstermek istiyorum tabii ki de. Lazer odaklanma bölümündeyiz şimdi. Bakalım lazer odaklanma nasılmış? Şimdi şu mini games'e baktığımızda evet, görüyorsunuz bir tane çizgi var ve işte bu çizgiler sayesinde daha kolay bir şekilde dilediğiniz ödülü buradan alabilirsiniz. Bazen böyle engeller oluyor tabii ki de. Mesela aşağıda bulunan ödülü almak istiyorum. Engel değil tabii ki de. Yani oradan bile ödül geliyor. Belki de bazen iyi bazen kötü ödüller çıkıyor. O yüzden yedi puan aldım. Ee, galiba sanırsam yeni etkinlik fişi bunlar. Hemen şuradan mesela orada çok güzel bir cevher ödülü var. O ödülü de almak istiyorum. Toplam altmış saniyemiz var ve bakalım buradan elli cevher falan gelir mi? Ya çok fazla cevher istedim galiba. Bakalım on beş cevher, hemen devam edelim. Lazer odaklanma mini games bölümünde bu şekilde ve birazdan bir diğer bölüme geçeceğim. Bakalım orada çok güzel ödüller de var. Yani aynı mini games'i görmüyorsunuz.
Farklı ödüller alabileceğiniz görevler de burada oluyor. Hemen şuradan iki bin coins'i aldım. Bir kez daha almak istiyordum ama olmadı. Ödüller tamamlandı. dokuz tane görmüş olduğunuz gibi buradan etkinlikte kullanabileceğim Ragnarok fişi, yüz yirmi dört bin cevher, pardon jeton, elli üç cevher ve on beş antrenman hakları möğesini aldım. Hemen al diyelim. Paket anında direkt geliyor zaten. Bir tane puanı harcadım. Bir kez daha başlat butonuna dokunduktan sonra aynı atak modu, farklı bir moda geçiş yaptım. Şu an haritada engel yok diyor. Yani az önce görmüş olduğunuz gibi engeller vardı ama burada engel falan yok. Full kaynak ödüller görüyoruz. Hemen pardon yanlış oldu. Antrenman aktarımı öğesini alalım. Mo-, oyun modlarının tümünü göstermek istiyorum aslında. Yani alabileceğiniz güzel ödüller olduğunu videoda görmenizi istiyorum. O yüzden cevher ödülünü aldık. Bu puzzle parçası ama bu parça sayesinde hangi ödülü alıyoruz maalesef ki bilmiyorum. Hemen alabileceğim tüm iyi ödülleri almak istiyorum tabii ki de. Bu modu oynamayı lütfen unutmayalım. Eğlenceli bir mini games tabii ki de. Eskiden oynardık. Ben çocukken çok fazla oynardım bu oyunu. Ama şimdi daha farklı oyunlar. Mesela full F C Mobile oynuyorum. Hemen antrenman aktarımı öğesini aldıktan sonra cevher ödülümüzü de bir alalım. Jeton almak istiyorum aslında. Şuradan bu cevheri de alabilirsem iyi olur. O jeton gelir mi? Yakalar mıyız? Tamamdır. Pat diye hemen bir yakaladım. Son bir cevher var. Alır mıyım? Bakalım, tutturamadım maalesef. Olmadı. Tamam, almış olduğum ödülleri görmüş olduğunuz gibi, ha tamamdır. Puzzle parçası işte bu. E, ya etkinlikte harcı, galeri bölümünde harcayabileceğiniz parça anlamına geliyor. Güzelmiş. Ben unuttum parça olayını. İşte ödüllerim ekranlarınızda. Bir diğer moda geçtiğim zaman bir diğer mod yine lazer odaklanma. O zaman buraya geçiyorum. Lazer odaklanma modunu tekrardan göstermedim. Zaten görmüş olduğunuz bir moddu. Hemen devam edelim. Almış olduğum ödüller burada. Bir kez daha sıradaki farklı bir mod, hız geliştirici. Mesela bu modu görmemiştik. Hemen bir şu moda da bakalım nasılmış. Hız geliştirici sanırsam daha hızlı bir şekilde alacağız. Vay canına, burada çok güzel ödüller var. Altın oyuncu paketi galiba bu. Ardından jeton ödüllerini hemen bir alalım. İhtiyacımız var. Tabii çok fazla jeton değil. Mesela seksen bin jeton aldım buradan. bin jeton. Bu galiba etkinlik Ragnarok. Evet, Ragnarok fişi olması gerekiyor. Bunları alalım. İhtiyacımız olacak kesinlikle. Bakalım, orada bir fiş var aslında. Fiş değil pardon. Cevher ödülü var. O ödülü almak için engeli kaldırmam gerekiyordu. Şu bunu almak istemiyordum gerçi ama. Jetonu alır mıyız? Nasıl ya? Jeton almam gerekiyordu. Tamamdır. İki tane benim için önemli ödül zaten. Jeton ve ardından cevher ödülü. Tamamdır, yakaladım. Bir an yine yakalamayacağım sandım. Şimdi hızlı mı alıyoruz? Ben anlamadım. Ya ödülleri Daha hızlı alıyor sanırsam. Bilemeyeceğim. Olabilir. Yani olabilir. Fark olabilir. yüz artı oyuncu paketimiz. Açalım bakalım ne geliyor. Yani güzel bir kart beklemiyorum gerçi. Artık bir yüz dört gen kart gelirse aslında mükemmel ötesi olur. Fransa bayrağı sağ orta geliyor buradan. Ekranlarınızda yüz bir gen galiba. Doğru. Bakva'yı çıkardık. yüz bir gen. Takasla falan bir yerde kullanırız. Şimdi sıradaki mod farklı bir mod. Abi lazer odaklanma olmasın artık ya. Ödüller bu şekilde, bir yeni oyun modu daha bekliyorum. Ardından bir yeni mod daha olması gerekiyor. Ani atak modu. Haritada engel yok. Bunu az önce gördük galiba. Ani atak modunu az önce gördük galiba. Ama burada da tekrardan söylemek istiyorum. Bu moda baktığınızda artık engel falan hiçbir şey yok. En iyi, en güzel ödülleri çok rahat, kolay bir şekilde alabilirsiniz. Haritada görmüş olduğunuz ödüllerin tümünü almaya çalışıyorum ama bir türlü olmadı maalesef. Ama hiç sorun değil. Şuradan da bu ödülü alabilir miyim? Olmadı. Tamam, üç parça aldık. Ragnarok fişi görüyorsunuz. Antrenman aktarımı üyesi, C F R ödülü. dört fiş kalmış geriye. Altın Rush. Şimdi daha fazla ödül mevcut. Bu ödülü, yani bu bölümü görmedik galiba. Daha fazla ödül mevcut burada. Yine e, bu galiba sıradan görmüş olduğumuz bir mod zaten. Hemen şunları alalım. Daha fazla ödül derken az önce az önceki modda daha iyi ödüller vardı bu arada. Yani engel falan olmayan bölümden bahsediyorum. Benim buradan almam gereken bir parçayı almak istiyorum oradan. O parçayı almak için bu engeli kaldırmam gerekiyor. Jetonları almak istiyorum. Parça ödülünü almak istiyorum. Cevher alamayacağız ama şu parça benim için önemli. Hızlı bir şekilde alalım. Jetonu aldıktan sonra aslında mesela diyelim otuz bin jeton aldık. Ekstra ödül bir kez daha alıyoruz. Ha, tamam. Altın Rush bölümü bu şekilde. Güçlü kış parçası toplam dört tane parça aldık. üç fiş kalmış geriye. Farklı bir ani atak modu. Galiba şimdi haritada bulunan tüm ödülleri alacağım. Son dört ödül kalmış zaten geriye. Şu cevher parçasını da alabilirsem iyi olur. Antrenman aktarımı öğesi derken bir tane daha ödül var burada. Tamamdır. Son jeton. Abi jeton ödülünü alır mıyım? Alırım bence. Yakalarsın ya. Nasıl yakalayamadın sen? Yok. Süre yetmez ki zaten. Yakaladım ama süre yetmedi maalesef. Son iki parça kalmış geriye. Hız geliştirici daha hızlı sarma hızı diyor burada. Direkt parçayı nasıl yakaladım ben? O kadar engel vardı ama direkt parçayı yakaladım. Buradan almış olduğum toplam ödülleri şimdi ben sizlere göstermek istiyorum. Yani deminden beri alıyorum da herkes aynı ödülü alacak diye de bir şey yok. Ama ben yine de buradan aldığım toplam ödülleri merak ediyorum. Edit sırasında bakacağım artık. Ama şöyle belki de kapak fotoğrafında falan almış olduğum ödüllerin toplamını görebilirsiniz. Yani ben bu videoyu neden çekiyorum aslında? Neden paylaşıyorum? Çünkü sizlere oyun modunu göstermek istiyorum. Yani sıkıcı bir mod değil. Oynayabileceğiniz bir mod ama her gün yayınlanıyor mu orasını bilemeyeceğim.
Belki de her gün yenileniyordur. Canlı yayına baktığımızda burada şu an ilk bölüm açık ama canlı yayında üç tane farklı bölüm vardı. Yani üç tane bölüm görüyorduk. Yarın belki buraya farklı bir mod gelebilir. O yüzden bugün on tane fişe kısaca kazanabileceğin arcade biletlerinin en üst sınırına ulaştığın uyarısını alıncaya dek oynamanız gerekiyor. Tamamdır, son ödülü de aldım şuradan, al diyelim. Ö paketimiz geldi. Toplam yirmi iki cevher, beş yüz otuz beş bin jeton, antrenman aktarım puanı, günlük kış parçası ve Ragnarok fişini aldıktan sonra artık burada yeterli arcade biletim yok. Division Rivals bölümünü tekrardan hadi gidelim ve oynayalım ama yine de arcade bileti alamayacağım bu arada. Yani ben neden bu videoyu çekiyorum? Ne oldu? Bir bug oldu galiba. Te-, e, defalarca gördüm çünkü aynı yazıyı. Evet, ben bu videoyu neden çekiyorum peki? Belki de aktiviteler bölümünü görmemişsinizdir. Belki de yani görmüşsünüzdür ama umursamamışsınızdır. Yani iyi ödülü zaten alamayacağım veya üç tane bir tane fiş falan almak istemiyorum gibisinden bir şeyler düşünmüş olabilirsiniz. Ama ben arcade modunu oynamanızı tavsiye ediyorum. on tane fişe ihtiyacınız var. Atıyorum on tane fiş, üç tane, bir tane fiş almak için çok pardon, üç tane Division Rivals oynamanız gerekiyor. otuz karşı atak maçını tamamladıktan sonra hem biliyorsunuz Division Rivals'ta klasmanlar falan, e, yenilendi. Orada ödülleri almanız gerekiyor. Bu maçları tamamlayabilirsiniz. Diğer yandan almış olduğunuz fişleri işte aktiviteler bölümünde harcayabilirsiniz. Bana artık müsaade, ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bölümden almış olduğunuz toplam ödülü yorumlar bölümüne dilerseniz yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.